Bu hafta Olimpos'tayız.
Olimpos'ta kampımızı kurduğumuz yer Kadir'in Ağaç Evleri, baba ocağımız. Her sene en az bir defa geliriz buraya. Aslında tam olarak kamp sayılmaz çünkü bir kamp yerinin olanaklarına sahip değil Kadir'in Ağaç Evleri ama buna gerek yok. Mesela mutfağı yok ama buna gerek yok. <laughs> Çünkü sabah kahvaltısı ve akşam yemeği fiyata dahil. Ve yemekler hakikaten başarılı. Sabah kahvaltısında kişiye özel omlet yapıyorlar. Akşamları genelde balık çıkıyor. Bu arada fiyatı kişi başı otuz T L günlük. Yani bizim kaldığımız fiyat performans açısından en iyi yerlerden bir tanesi. Tabii bazı sıkıntıları var, yok değil. Örneğin tuvaletleri ve banyoları çok kötü. Hatta duşta sıcak su da yoktu galiba. Sessiz ve sakin bir yer kesinlikle. O konuda sıkıntısı yok ama sabahları güneş alma sıkıntısı oluyor. Erken kalkarsanız bunda da çok problem yok. Kadir'in Ağaç Evleri sosyal açıdan çok zengin. İşletmenin içerisinde iki tane bar var. Biri hangar bar. Saat on ikiye kadar açık. Diğeri de öküz bar. Olimpos'ta hakikaten ünlü bir bar. İkisinin de ortamı çok iyi. Aynı zamanda tam olarak işletmenin orta yerinde bir ateş var. Orada bu ateşin etrafında oturulabilen yerler falan da var. Olimpos'un denizi çok güzel ama tabii deniz kenarında bir işletme yok. Şezlong, şemsiye kiralayabileceğiniz herhangi bir yer yok. Ve ayrıca arabayı bıraktıktan sonra denize ulaşmak için bir on beş dakika yürüme alanı var. Orası zaten ören yeri. Ören yerine girmek de ücretli. Genel olarak Olimpos'un ortamı çok iyi. Şu anda biz Ekim ayındayız. Ona rağmen bayağı kalabalıktı. Vakit varken siz de bir gelin deneyin. Görüşmek üzere.